Merhaba arkadaşlar, 18 Ekim Salı günlük iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Kanalımıza abone olmayı ve herkesten önce maçların oranları düşmeden oranlar yüksek iken attığım yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basıp bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayalım. Özellikle videonun altındaki beğen butonuna basıp videolarımızı beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan güvenilir Katıl Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz sürpriz olmayan günün ideal en iyi banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarını kimse kimseye güvenmeden deneyip başarımı kendiniz kendi gözlerinizle göresiniz. YouTube'a günü gününe attım, sonradan silmedim, sonradan kaldırmadım veya tuttuktan sonra tuttu deyip yayınlamadım. Önceki iddaa tahminleri videolarımı da izleyip başarımın aylık bazda %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Çok şey kazanırsınız, hiçbir şey kaybetmezsiniz. İddiada başarılı olduğumu göreceksiniz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Çünkü kararı söylediklerimi araştırıp sizler vereceksiniz. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayıp grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram iletişim linkinden, Instagram adresimden mesaj yoluyla veya YouTube yorumlardan çok rahat bir şekilde benimle iletişim kurabilirler. Saat 02'de Amerika Birleşik Devletleri MLS Ligi'nde New York City ile Inter Miami karşı karşıya geliyor. New York City Eastern Conference Ligi'nde 3. sırada yer alıyor. 34 karşılaşmada 16 galibiyet, 7 beraberlik, 11 mağlubiyet aldı. 57 gol attı, 41 gol yedi, 55 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Atlanta United'ı 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesinin karşılıklı gol var. 2 tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 gol altı, 2 tanesini 2.5 gol üstü tamamladı New York City. Miami ise 34 karşılaşmada 14 galibiyet, 6 beraberlik, 14 mağlubiyet aldı. 47 gol attı, 56 gol yedi, 48 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 4 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Montreal'a 3-1'lik skorla mağlup oldu. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesinin karşılıklı gol var. Bir tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 2.5 gol üstü, bir tanesini 2.5 gol altı tamamladı Miami. Saat 0.42'de Amerika Birleşik Devletleri MLS Ligi'nde oynayacak olan New York City Inter Miami karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev 0.5 üst.
Saat 21.30'da İngiltere Premier Lig'de Brighton'la Nottingham karşı karşıya geliyor. Brighton 8 karşılaşmada 4 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 14 gol attı. 9 gol yedi, 14 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Tottenham'a 1-0'lık skorla mağlup oldu. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesinin karşılıklı gol var. 2 tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesi 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı Brighton. Nottingham ise 9 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 7 gol attı, 22 gol yedi, 5 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Aston Villa ile 1-1'lik skorla berabere kaldı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesinin karşılıklı gol var. 2 tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 2.5 gol üstü, 1 tanesi 2.5 gol altı tamamladı. Saat 21.30'da İngiltere Premier Lig'de oynanacak olan Brighton Nottingham karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. Saat 21.45'te Belçika Jupiler Pro Lig'de Genk'le Westerlo karşı karşıya geliyor. Genk 11 karşılaşmada 9 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. 26 gol attı, 11 gol yedi, 28 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Son maçında kendi evinde Kortrijk'i 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesi karşılıklı gol var. 2 tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesi 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı Genk. Westerlo ise 11 karşılaşmada 6 galibiyet, 5 beraber mağlubiyet aldı. 20 gol attı, 18 gol yedi, 18 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 4 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda Kulüp Brugge'ü 2-0'lık skorla yenmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesinin karşılıklı gol yok. 2 tanesi karşılıklı gol var tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesi 2.5 gol üstü, 2 tanesi 2.5 gol altı tamamladı Westerlo. Saat 21.45'te Belçika Jupiler Pro Lig'de oynanacak olan Genk Westerlo karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 2 üst. Saat 22'de İspanya La Liga'da Atletico Madrid Rayo Vallecano ile karşı karşıya geliyor. Atletico Madrid 8 karşılaşmada 5 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 14 gol attı, 7 gol yedi, 16 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Girona'yı 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesinin karşılıklı gol var.
Bir tanesi karşı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı. Rayo Vallecano ise 8 karşılaşmada 3 galibiyet, 1 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 10 gol attı, 12 gol yedi, 10 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda Almeria'ya 3-1'lik skorla mağlup oldu. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda tamamını karşı gol olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda Rayo Vallecano son 5 karşılaşmasını tamamını 2.5 gol üstü tamamladı. Saat 22'de İspanya La Liga'da oynayacak olan Atletico Madrid Rayo Vallecano karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. Saat 22'de Kupa İtalya'da Torino ile Cittadella karşı karşıya geliyor. Torino'nun form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda Empoli ile 1-1 berabere kalmış, Sassuolo'ya 1-0 mağlup olmuş, Lecce'yi 1-0 yenmişti. Deplasmanda ise Napoli'ye 3-1, Inter Milan'a 1-0 kaybetmişti Torino. Cittadella'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda Ternana'ya 2-0 yenilmiş, Frosinone'yi 1-0 yenmişti. Deplasmanda ise Brescia'yla 1-1 berabere kalmış, Reggiana 3-0 mağlup olmuş, Ascoli ile golsüz berabere kalmıştı Cittadella. Saat 22'de İtalya Kupa İtalya'da oynayacak olan Torino Cittadella karşılaşması ile tahminim maç sonu handikap 1-0. Arkadaşlar toplamda 5 tane popüler maç tahmini verip detaylı iddaa programı ve iddaa bülteni bugünkü ideal tahminlerimi, yani en çok tutan, kazandıran banko iddaa tahminlerimi sizlere önerdim. Ben sağlam ve garanticiyimdir fakat aranızda risk tutkunu, macera perestler, hayalciler, idealci olmayıp yüksek oranlar isteyenler, düşük misliyle yüksek kazanmak isteyenler olacaktır. Bu kişiler çifte şansları tek tarafa, ortaya ve taraf golleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika 15'ten sonra yüksek orandan bahislerini alabilirler ya da verdiğim maçlar arasından ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendilerini en az iki orandan kendi şanslarına göre oluşturabilirler. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Videonun açıklama kısmına bıraktım. Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Videonun altındaki teşekkürler butonunu tıklayıp süper teşekkür satın alarak veya destek paketleriyle kanalımızı doğrudan destekleyebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımı video açıklama ve ana sayfada duvar kısmına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.